Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, bir sabah tekrar sizlerle beraberiz. Piyasamız gayet güzel seyrediyor. Tabii ki düzeltmeler yapan, düşen altcoin'lerimiz de var, çıkanlar da var, rally yapanlar da var. Var da var arkadaşlar. Ne ararsan var. Evet, her zaman olduğu gibi kanalımıza yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyoruz. Abone olup bildirim zillerini açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Arkadaşlar, bugün yine birkaç tane farklı altcoin'imiz var. Sizler için onları e, inceledik. Onları analiz edeceğiz. Peki önce dominans diyeceğiz. Fakat arkadaşlar e, dominanstan önce neye bakalım? Korku ve açgözlülük endeksimize. Bakınız, geçen hafta yirmi dörtlere kadar düştü. Yani kırmızılara gelmişti. Kırmızıdaydı. Sarı tehlikeydi. Şimdi yeşil ve koyu yeşile doğru yol aldı gidiyor. Yani bu da ne demek? Piyasada artık korkunun bittiğini, bir güvenin geldiğini anlamını ifade ediyor. Öyleyse piyasamız artık güzel. Girişler oldukça yoğun, devam ediyor. Peki dominans, dominansta yine yukarı yönlü bir yukarı hareketlenme var. Momentum yukarıya yönlü. Öyleyse e, bu da bazı altcoin'lerin geri çekilmesine neden oluyor. Tabii ki BİTCOIN diyoruz arkadaşlar. Neydi? BİTCOIN elli bin, evet elli bin dolar dest-, direncini kırdı arkadaşlar. Artık elli bir, elli iki, elli üç, bakalım duruma göre yolu var. Peki şuradan bakıyoruz. Bollinger bandımızı açalım arkadaşlar. Bitcoin'in bakınız elli üç bin dolar desteği direncini kırıp yukarı yönlü gitmesi gerekir ki artık piyasa böyle alıp başını gidiyor diyebilmemiz için. Çünkü BİTCOIN öncü biliyorsunuz. Çoğu altcoin'ler BİTCOIN'le hareket ediyor. Bu yüzden Bitcoin'in sağlam durması lazım ya da yatay seyretmesi lazım ki altcoin'lerin yukarı yönlü hareketi devam etsin.
Doyum noktasına ulaştım Bitcoin henüz ulaşmadı arkadaşlar. altmış dört bin altmış beş bin dolarlardan gelen Bitcoin henüz bir doyum noktasına ulaşmadı ki doyum noktasına ulaştığı anda uçup gidecek daha çok altcoin'lerimiz var. Evet, her ne kadar Shiba uçuyor ise de uçacak daha çok altcoin'lerimiz olacaktır arkadaşlar. Şimdilik Bitcoin e, an itibariyle yükseliş trendinde devam ediyor arkadaşlar. Peki hocam Bitcoin nereye kadar gelebilir? Arkadaşlar şurada bakınız yaptığı e, çanak benzeri bir formasyonda kulpu da biraz geç atsa da yine bir derinlikten bahsetme olasılığımız var. Öyleyse bu derinlik arkadaşlar şurasıdır. Bu derinlik burasıdır arkadaşlar. Yani Bitcoin elli üç bin direncini zorlayacak. İnşallah kırar. elli üç bini kırar ise elli dört elli beş devam edebilir yoluna. Ha, geri çekilir mi hocam? Çekilebilir arkadaşlar. Bu piyasada söyledik her zaman. Bu piyasada biraz sonra bir olumsuz haber düşer. Bitcoin tekrar kırk yedi kırk sekizlere geri çekilebilir. Olmaz diye bir şey yok. Ama bu anlattıklarım benim bugün için, yarın için değil, her zaman söylüyorum. Bu anlattıklarım orta ve uzun vade yatırımcılar içindir. Al satçılar için bende fazla bir şey yok arkadaşlar. Bunu peşin söyleyeyim. Ben de bekleyen arkadaşlar, panik yapmayan arkadaşlar, sabreden arkadaşlar piyasada bir şeyler yapabilir. Burada anlattıklarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Bitcoin dedik. Küçük çaplı bir yeşillenmeyle e, yoluna devam ediyor. Arkadaşlar Ethereum'da bir geri çekilme var. Bakınız e, sıfır nokta elli beşlik yüzdelikte bir kırmızı var. Geri çekilme var. otuz beş bin doları kırdı. Evet şey üç bin beş yüz doları kırdı. Dedik tamam, Ethereum'da artık yoluna gidecek dedik. Fakat tekrar üç bin dört yüz, evet üç bin dört yüz doksan altı, yine de üç bin beş yüz sayılır. Çünkü e, yukarı yönlü gidişatı var arkadaşlar. Onda da bu derinlik, bakınız Ethereum'u nereye taşıyacağını zaten söylüyoruz. dört bin dolarlara doğru yolculuk yapacaktır. üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz dört bin dolar arkadaşlar. Burası dört bin dolar olacaktır. Burada bir bizim ne şüphemiz var ne de endişemiz var. Rahatız yani, bu konuda rahatız. Çünkü alışların devam ettiğini altta görüyoruz. Stokastik R S I indikatörümüzün de bunu desteklediğini görüyoruz. Evet. Ethereum için fazla da bir şey anlatmaya gerek yok. Zaten hedefleri verdik. Hedefler belli. Geldik günün favori coin'ine. Ay maşallah maşallah. Gidiyor arkadaşlar. Gidiyor. Dün şüphelendim. Niye şüphelendiniz hocam diyeceksiniz. Bakınız. Şuradan ee, dört saatlik grafiği açık. Ben Bollinger Bandını bir sileyim arkadaşlar. Zaten orada açtı gidiyor Bollinger Bandını. Günlük grafiğini açalım. Arkadaşlar bakınız. Günlük grafiğini açtığımız zaman şurada e, sıfır yirmi vardı. Bakınız sıfır yirmi direnci vardı. Onu iki defa test etti. Kıramadı, geri dönmüştü dün. Dedim eyvah geri dönüyoruz. Ama ne yaptı? Pes etmedi. En sonunda sıfır yirmi direncini kırarak sıfır yirmi iki yani dört sıfır yirmi iki dolarlara doğru iğne attı. Yolu var mı? Bakınız. Yolu var mı? Şimdi önü boşaldı arkadaşlar. Önü boşaldı. otuzlara kadar gidebilir. dört sıfır otuzlara kadar önü açık. Rallisi devam edebilir. Tabii ki arkadaşlar buradan alım mı satın mı şeklinde soru yani yanlış olur. Yatırım tavsiyesi olur. Biz bu şekilde bir tavsiye veremiyoruz. Burada karar sizindir. E, tepede yakalanmak istemeyiz, istemeyiz tabii ki. Ha, bana sorarsan ben az düzeltme yapacak mı diye düşünürüm. Düzeltme yap- yapmasını beklerim. Çünkü hep gitmeyecektir arkadaşlar. Düzeltmeler yaparak gidecektir. O düzeltmelerden yararlanmak isteyenler yararlanabilir. Evet. Para girişi var. Bakınız. Para girişi var. Bir, biz daha önceki videolarımızda dedik ki en fazla hangi altcoin'e para girişi varsa o altcoin gidiyor. Evet. Daha önce ne dedik? Solana, Avax. Para girişi bunlarda arkadaşlar. Bunlar yükseliyor. Şimdi vatandaş ne yaptı? Karını realize etti onları. Onları bir sakinliğe bıraktı uyumaya. Çünkü onlar giderken bunlar düşüyordu arkadaşlar. Bunlar neredeydi? Bunlar dibin dibindeydi. sıfır altmış beş, beş sıfır altmış beş dolarlara kadar çekildi. Avax rally yapıyordu. Sol her gün rally yapıyor idi böyle. Doğru mu? E şimdi hocam Sol ne olacak diye sorduğunuz zaman birazcık soru işareti olmalı. Bekleyecek arkadaşlar. Ha gitmeyecek mi? İlla ki gidecektir. Gidecektir ama dediğim gibi şimdi sırası olan öne çıkacak. Bu işler sırayla kardeşim. Sırası gelen yükselmesine devam edecektir. Bakıyoruz. Dedi ki şurada e, direnci var. Buraya kadar önü boş. Yani dört sıfır otuz dolarlara gidebilir arkadaşlar. Yani e, şu an dört sıfır yirmi iki dolar üzerine atabilir. Gelelim e, saatlik grafiğine.
Saatlik grafiğini açtık. Bakınız şurada, bakınız şurada demiştim. Şurada yirmileri bir, iki hatta ve hatta şuradan kendine bir düşüş trendi e, yapmış idi arkadaşlar. Buradan dedim bu böyle devam ederse şuradaki desteğine kadar geri çekilebilir. Yani bir sıfır on beşlere kadar geri çekilebilir diye düşünmüştüm. Ama toparladı kendini. Nereden geri döndü? Hatta sıfır on beşlere iğne attı arkadaşlar. sıfır on beş elli sekizlere kadar, seksen dörtlere kadar iğne attı. Biz orada yanılmadık gerçi de ama ne yaptı? Döndü geri. Döndü geri. Şimdi eğer şurayı yükselen takoz, düşen trend şeklinde devam ederse basamak basamak, o zaman devam edebilir yönü yukarıya. Edebilir. Saatliğine dön-, saatliği bu. dört saatliğine bakıyoruz. Bakınız dört saatliğinde karşımıza çıkan düşen takoz, yükselen grafik oldu. Neydi bunun özelliği arkadaşlar? Buradan tekrar bakalım. Eğer şuradaki yüksekliği, evet çizelim. Burayı yukarı atması gerekir şu anda. Atması gerekir. Bu formasyon çalışır. Nasıl? Nereye geliyor arkadaşlar o zaman? Evet. yirmi sıfır nokta yirmi dörtler arkadaşlar. Şu anda bakınız video başlarken yirmi dokuz otuzlardaydı yükseliş. Şu anda yüzde otuz dört oldu yükseliş. Gidiyor yol. Yani bu formasyonu çalıştıracak. Bunun hedefi otuz olabilir. Bakınız. Tabii ki burayı tamamladıktan sonra biraz geri çekilme yapabilir şuradaki gibi. Ama bir basamak daha atmaya çalışırsa Shiba gidecektir arkadaşlar. Shiba yolu açık olsun. Gittiği yere kadar gidebilir artık. Çünkü her zaman dedik hiçbir enstrüman gördüğü yeri unutmaz. Peki Shiba nereyi gördü? Açalım günlüğünü, değil mi? Ay maşallah, mumun hareketini görüyorsunuz. Arkadaşlar Shiba otuz sekizi gördü. kırka kadar iğne attı. Evet. dört sıfır kırka iğne attı. Şu an nerede? dört sıfır dört sıfır yirmi üçe geldi. yirmi iki idi videoya başladığımızda. yirmi üçe geldi. yüzde otuz beşlik yükselişi var. Yükselişi devam edecektir. Shiba için daha fazla anlatmaya gerek yoktur arkadaşlar. Kazanana, tutana bol şanslar diliyoruz. Evet, Dogecoin'e bakıyoruz. Tabii ki Shiba giderken Doge boş durmuyor. Doge'de de bakınız güzel bir çıkışlar oldu. sıfır yirmi dolarlardan sıfır yirmi altı dolarlara tekrar geldi arkadaşlar. Ağır geliyor ama sağlam geliyor. Shiba şimdi düşerse, Doge yüzde bir düşerse Shiba yüzde yirmi düşer. Bakınız ne demek istediğimi anladınız değil mi?
Böyle yüksek hızlı çıkışların hızlı geri çekilmeleri de olacaktır mutlaka. Burada dikkat diyoruz. Doge şu anda an itibariyle sıfır yirmi altının üzerine atmış durumda ve yüzde dörde yakın yukarı yönlü yükselişi var. Bitcoin'in ardından Doge yavaş yavaş yoluna gidecektir arkadaşlar. Evet. İlk onuncu sırada e, market cap'te ilk onun içinde olan Doge şu an dokuzuncu sıralarda, yanılmıyorsam sekiz dokuzuncu sıralarda. Evet. Tekrar sıralamasına girmeye çalışabilir arkadaşlar. Gelecek küçük bir haber, küçük bir tweet e, Doge için yolunu açabilir. Çünkü ben dedim ki Ekim ayı Doge ayı olacak arkadaşlar. Fazla istemiyoruz. Doge bu ay yüzde üç beş, üç beş gitsin. Ne yapar arkadaşlar? yüzde yüz yapar. Evet. yüzde yüz yapar. Aya vurduğunuz zaman. Hiçbir enstrümanda bunu kazanamazsınız. Ha, Shiba'da kazandık hocam. O ayrı. Ne kadar beklediniz arkadaşlar Shiba'da? Onun hesabını da yapacaksınız. Her zaman sabır dedik, sabır dedik, sabır dedik. Hocam Shiba'yı satalım, satalım. Arkadaşlar sabır. Buyurun ortada. Bu piyasada sabredemeyenler para kazanamaz arkadaşlar. Sabredeceksiniz. E, başkası gidiyormuş. Ya bana ne? Giderse gitsin. Bir gün benimki de gider. Evet. Benim sepetim de yükselir bir gün. Ya Ali Ağa'nın, Veli Ağa'nın sepeti uçtu gitti hocam. Bizim sepetler sıfırın sıfırın dibinde. Ne yapalım? Ee, arkadaşlar sırayla. Şimdi onlar gidiyordu, siz bakıyor idiniz ya. Şimdi de onların sepeti bekleyecek. Sizin sepetinizde onlar bakacak sizin sepetinize. Bu işler böyle. Yatırım piyasası böyledir arkadaşlar. Biri gider, biri düşer. Sırası gelen çıkacaktır. Dogecoin'de hedef arkadaşlar otuzu bir devirmesi lazım. Bakınız sıfır nokta otuzu ardından en güçlü direnci olan otuz üçü yukarıya kırması gerekir ki ve bir iki günde kapatırsa yeşilliklerle içinde o zaman Doge'den tekrar yarım dolar daha sonra da yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Alışların olduğunu stokastik R S I indikatörümüzün de bunu desteklediğini görebiliyoruz zaten Doge için. Bollinger bantımızı açar isek Bollinger bantımıza da bakınız bantımızın üzerinde bir yükselişte olduğunu görebiliyoruz. Evet. Geldik neye? A G L D.
A G L D arkadaşlar. Burası ne? beşi. Ne yapmış arkadaşlar? Yükselmiş. Arkadaşlar bu E G L D değil ha. A G L D. A G L D nedir arkadaşlar? Niye geldi hocam bugün A G L D'yi bize niye verdiniz? Bakın. Arkadaşlar Binance'de sürpriz bir şekilde listelendi bu altcoin. Ethereum tabanlı yeni bir altcoin. Evet, yükselişe ne, ne yaptı? Geçti. Binance'de sürpriz bir şekilde yükselenir, şey, listelenir listelenmez bu A G L D altcoin uçtu gitti. Peki nedir bu? Binance Adventure Gold yani A G L D için destek başlattıklarını açıkladı. Nedir bu A G L D? Takas edilemeyen token adlı e, L O T projesinin yerel E R C, evet yerel E R C yirmi tokeni olarak işlem görüyor arkadaşlar. Gelecekte henüz kurulmamış video oyunları için yapı, e, yapı taşları olarak işlem görecek. Bu lot bağı e, işlem görecek lot bağı olabilir arkadaşlar. Herkes on bin evet A G L D talep ediyor. A G L D oyunlarda iç içe geçmiş bir para birimidir diye notumuzu düşebiliriz. Peki A G L D yorum yok. Analiz de yok. Dün bir çıkış yaptı. Evet. İlk defa dün listelendi ve bakınız yüzde kaç yukarı yönlü gitmiş. Şuradan arkadaşlar yukarı iğneledi. Yüzde seksen yedi bir prim yapmış. Ne kadarını geri almış arkadaşlar? Bakınız ne kadarını geri almış. Şu aşağıdaki iğne ile bakalım. Evet. Yüzde yirmi beşini geri almış. Şu an düzeltme yapıyor. Takip etmenizde fayda var. Ee, girir mi? Girilmez. Biraz takip etmenizde fayda var. Çünkü listelendi. Ee, bakmak lazım arkadaşlar. Bu yeni coin'i de sizlere vermiş oldum. E, fiyatı dört buçuk dolar arkadaşlar. Bakınız dört buçuk dolar. Kaçtan girdi? Yani üç dolara yakın, hatta e, iki sekizden falan girdi buraya. Bir anda dört buçuk dolar, hatta nereye kadar iğnelemiş? beş dolar, beş buçuk dolara kadar iğnelemişler arkadaşlar. Evet. Diğer bir takip ettiğimiz altcoin'imiz neydi? I O T E X. I O T A değil. I O S değil. Bu I O T E X arkadaşlar. I O T E X bakınız şurada güzel bir rally yapmıştı. dokuz Ağustos'ta. Onun ardından yataya bağladı. Unutturdu kendini. Şimdi ne yapıyor? Bugün yüzde on sekizlik bir yükselişi var arkadaşlar. yüzde on sekizlik bir yükselişi var. Düşen trend kırılmış. Bakınız şeyin üzerinde. Ee, Bollinger Bandımızın üzerine çıkmış durumda. Bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Gördüğünüz şekliyle Bollinger Bandımızın üzerine çıkmış durumda. Altta desteğimiz zaten şu desteği, asıl destek burasıdır arkadaşlar. Bollinger Bandımızda ne yaptı? Üzerine çıktı. Ne oldu burada? Ne görüyoruz şimdi? Bir tane üçgen formasyonu görüyoruz arkadaşlar. Bu üçgen formasyonu buradaki boşluğu yukarı doğru devam edecektir. Simetrine denk gelir. sıfır nokta on iki dolar yolculuğu var. Şu an nerede? sıfır nokta sıfır yedi dolarda. Bakınız. sıfır nokta sıfır yedi dolarda. Yani sıfırın birini bu hafta atmasa da bir şey kalmaz gibi düşünüyorum ben. Evet. Arkadaşlar bu çıkışın ardından düzeltmesini yaptı ve tekrar yoluna devam edebilir. Şöyle düşünün. Çıkış, düşüş, çıkış, yani düşen trend yaptı ve tekrar yükselen trende geçmiş durumda. Diğer bir altcoin'imiz arkadaşlar S I A Coin. Bakınız, takip etmenizi istediğim S I A Coin. Bu da üç nokta altmış dörtlük bir yukarı yönlü hareketi var arkadaşlar. Evet. Düşen trend kırılmış mı? Kırılmış. Peki ne yapıyor arkadaşlar? Filama yapıyor mu? Yapıyor. Filaması da var arkadaşlar. Hocam nerede filama? Filama burada arkadaşlar. Bayrağımızı gördük. Değil mi? Filama burada. Neydi bu? Filama da aynıydı. Düşen takoz gibi. Bakınız. Şurada bir yükseklik var. Ne yapmış bu yüksekliği arkadaşlar? Gelmiş buraya atmış. Geçmiş mi? Geçmiş. Devam edecek mi yukarı? Bir şuradan e, düzeltme yapıp bir filama daha yapıp yoluna devam edebilir. Evet. Çünkü yukarıda neyi var? Gördüğü sıfır nokta sıfır yirmi yedi doları var. Şu anda sıfır nokta sıfır on dokuz dolarda. Yani yukarıda sıfırın birini sıfır nokta sıfır yirmi yedi, sıfır nokta sıfır on dokuz dolarda. Yani aşağı yukarı bayağı prim yapabilir diye düşünüyorum arkadaşlar S C'yi. Evet. Geldik A R K arkadaşlar. Ankara değil, A R K. A R K'ta da bakın yüzde ikilik bir geri çekilme var. bir buçuk dolar seviyelerinde. Kendini A R K iki buçuk dolara kadar atmıştı biliyorsunuz. Takip etmediyseniz e, takibe alabilirsiniz. A R K da kaliteli bir altcoin'lerdendir. Bu da yoluna devam edecektir. Her ne kadar düşen trend kırılsa da bakınız. Düşen trendi yükselen olarak kırdı fakat takoz yapıyor. Düşen takoz yükselen trende geçebilir arkadaşlar. Geçebilir. Evet, çünkü sanki burada da bir formasyon gerçekleştirmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bakınız gerçekleştirdiğini şöyle görelim. Bir de desteğinizi atalım. Destek burasıydı. Bir üçgen formasyonunu gerçekleştirdiğini görüyoruz. Tabii ki bu üçgen formasyonun simetriği yukarıda, evet, iki doları gösteriyor arkadaşlar. Şu anda bir buçuk dolar seviyelerinde. Gidebilir arkadaşlar. Bakınız burada bir kar realizasyonu var. Şuradan gelen alışların bir kar satışı olduğunu görebiliyoruz. Evet. Diğer bir altcoin sizler için seçtiğim I Q. Evet. Yani Everipedia. Arkadaşlar Everipedia güzel bir çıkışlar yapabilir. Evet. Bu da kendini unutturanlardan biridir arkadaşlar. Nereden gelmiş? Bakınız. Nereden gelmiş? Evet. Şuradaki sıfır nokta sıfır kırklardan, evet, sıfır nokta sıfır kırklardan sıfır nokta sıfır on beşlere gelmiş. Ve uzun sürede yatay gitmiş. Henüz bir rallisini gerçekleştirmemiş arkadaşlar. Dikkat! Henüz bir Everipedia rallisini gerçekleştirmemiş. Şurada küçük bir rally yapmış. O da ne kadar? Bakınız. Görelim. Bu bir kripto para için fazla bir rally sayılmaz mı? Sayılabilir. Çünkü üç, üç yüz altmış sekiz, yüzde üç yüz altmış sekiz bir rallisi var. Ne zaman var arkadaşlar? Bunu zaten hepsi yaptı aşağı yukarı. Nerede yaptı? Mart ayında. Evet. Mart ayında yapılan bu rallinin ardından geri çekiliş uzun süreli devam etti. Evet. Oradan gelen, bakınız, yüzde üç yüzlüğün ardından gelen düzeltme hatta şurada bitti arkadaşlar. Şurada bitmiş. Bakınız. Burada bitmiş. Buradan tekrar yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Evet. Yukarı yönlü hareketin devam ettiğini. Bittiği yer ise, bittiği yer ise sıfır nokta sıfır yetmiş dört. Şu anda sıfır, sıfırın biri gitmiş. sıfır nokta sıfır on beş. Rally öncesi neymiş fiyat arkadaşlar? Rally öncesi e, sıfır nokta sıfır on altı. Evet. sıfır nokta tek sıfır on beş şimdi. on altı diyelim. Neredeyse rally öncesine geri dönmüş gibi. Şuralara bakınız. Evet. Şuralara dönmüş. Yani bize küçük bir yükseliş yapmış görünüyor şu anda. Şurası. Şurası arkadaşlar. yüzde yüzlük bir yükseliş yapmış. O da zaten sıfır nokta sıfır on altı idi. Şu anda sıfır nokta sıfır on beş on altı. Bence takip edilmesi gereken diğer bir altcoin diye düşünüyorum. Evet. Bugün sizlere bunları vermek istedim arkadaşlar. Shiba'nın yanında, uçan kaçanın yanında bir de bunları vereyim dedim.
Öğleye doğru daha geniş bir şekilde yorum yapacağım. Hatta öğleye doğru vaktim olmayabilir ama saat dört beş gibi yine güzel bir uzun bir video. Yine isteklerinize de yer vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde e, devam etmeye çalışacağız. Bu arada göz, gözümüze görünen fazla bir uçan kaçan yok. Piyasa genelinde bakınız bir kırmızı hakim, bir geri çekilme hakim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Panik yapmıyoruz. Evet, panik yapmıyoruz. Bu düzeltmeler, hocam diyeceksiniz ne kadar yükseldik de düzeltiyor. Bakınız komple kırmızıda görünüyor arkadaşlar piyasa. Piyasamız komple yaklaşık yüzde üçlük beşlik kırmızı. Bunun nedeni dominansın da yükseliyor olması arkadaşlar. Bakınız burada gösterdik. Dominansımız yüzde bire yakın sıfır nokta yetmiş birlik bir yükselişi var. Buna yakın bir yükselişi var. Bu da e, piyasayı geri çekiliyor olabilir. Evet. BİTCOİN de geri çekilebilir şeklinde söylemiştim zaten. Belli olmaz bu piyasaya dedik baştan. Bakmışın e, video bitene kadar tekrar hepsi kırmızıya döner. Dönebilirdi arkadaşlar. Bu piyasa kırmızıya dönebilir. Ama yukarı yönlü gidenler de var tabii içinde. Bekleyeceğiz. Akşama öğle sonu videomuzda, yani üç dört gibi yapacağımız videomuzda piyasanın genelini bir değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Unutmuyoruz, videomuza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyoruz. Hoşça kalın.